İrfan sadece bilgelik ve içgörü demek değil. Manevi yolculukta ilham veren ışığın kaynağı aynı zamanda. İrfan, bir insan daha da iyi nasıl olabilir? Dünya daha iyi ve güzel bir yere nasıl dönüşebilir gibi soruların saklı olduğu bir cevherdir aslında. Ve işte hep daha iyiye ulaşmak için bu manevi ışığın altında hadis ve Kur'an ilmine, insanın tefekkür yolculuğuna, Hazreti Peygamber'i sevmeye, Ramazan'ı idrak etmeye çok daha fazla ihtiyacımız olduğunun farkındayız. Çünkü biz irfanın insanlık için en büyük armağan olduğunu biliyoruz.
Gönlünde aşk olanın şehri gülistan olur. Bu şehri gülistan etmek için buradayız.